Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber beraber yepyeni bir video çekiyoruz. Bugün Rob, e, Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bana yorum yapan kişilerden bir, bir kişinin ismini okuyacağım. Arkadaşlar adım Emine diye bir kardeşmiş, kardeşimiz bana yazmış. Demiş ki, demiş ki e, sen e, bende kasıyor, sende nasıl kasmıyor demiş. E, a, o zaman bende de biraz kasma vardı. Yani ben de daha zaten dedim Allah Allah neden böyle dedim. Bende de zaten biraz kasma vardı. İkinci videomda da öyle, birinci videomda da öyle. Bu benim ikinci video ama üçüncü videom mesela. Aynı yani. Hiçbir şey fark etmiyor. Bu arada e, Brawl Stars'ı daha yeni oynuyorum arkadaşlar. Biraz bu oyunda kötü olursam özür dilerim. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi ne yapalım, bir gidelim. Of gel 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 gel. Gel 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 gel. Bum bum. Hadi be. Of bunun da şey çok güzel ha. Gel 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 gel. Üç savaşçı kaldı. Ben de beş savaşçı. Üç tane var toplam. Hesaplaşma gel la. Neredesin? Arkadan gideceğiz. Ve hemen hemen bum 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 introsunu kullanma. Onu yes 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 yes. Sonunda alt, artı on puanımızı da kapa- kaptık. İkinci rütbedeyiz. Devam devam devam. Devam devam devam. Ama şu neymiş abi, tıkla diyor buraya herhalde. Tıkladık ve al diyor ama kupa diyor ama hemen almayacağım. Şimdi he, kupayla ama bir dakika. Bu nasıl modmuş? Neyse al diyor. Aldık arkadaşlar. Okey, anladım. Anladım. Savaşçılar bir diyor. Yükselt. Yükselt. Tamam. Burada tamam. Colt falan yükselttik. İki tane var. Ne diyor burada? Brawl Pass. Kredilerden bir tane tamam. Nikita, Nikita için bir tane güç puanımızı aldık. Arkadaşlar şimdi şunu bir heh. Tamam, bu güç puanı da, bu güç puanını da aldık. Okey ya. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bugün üç dört oyun oynamayı düşünüyorum sizlerle beraber.
Video öneriniz varsa dediğim gibi yorumlara yazın, ben sizi kırmam. Direkt zaten yaparım yani. Dedi, istediğiniz şeyleri yaparım. Çok alakalı. Of of of. Neyse yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar baştan da söyleyeyim. Zaten e, yüzümü göstermeyeceğim. Baştan söyleyeyim. Yani yüzümü gösterip ne olacak zaten. Bir, bir, hiçbir şeye benzemiyorum. Ama işte artık bu videolarımda küfür etmemeye çalışacağım. Küfür edince ne oluyor ki? Kendini, kendini bir şey yapıyorum. Kendi şey e, havalı mı sanıyorum? Ya. Daha da kötüsü yani. Hiç kendini havalı sanma bence yani. Yine <laughs> yine yine havalı sanma bence yani. Ah, ama azdı yani. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinizi yine böyle şey havalı sanmayacağım. Küfür edince ne oluyor? Kendinizi havalı sanmıyorsunuz. Daha çok dibe batıyorsunuz arkadaşlar. Devam diyelim. Evet. Çıkış. Oyna. Oyna. Ha. Yok. O birinci gün kostüm gelmiş. Nikita kostüm. <laughs> Nikita kostümü ne ya? Yeni Shelly için Nick Shelly için gelmiş. İkinci gün bunu alıyoruz. Al diyoruz. Artık Nikita'mızı. Of! Yeni savaşçı açıldı. Ender. Haydi diyelim. Ender'imizi alıyor muyuz? Yeni bir yeni bir Ender savaşçısı açılıyormuş. Ee, sıradaki savaşçı El Primo muymuş? Sonraki hedef daha alamıyoruz ama. Savaşçılar kısmından yeni. İlk başta yükseltimi yapalım. Bir daha yükselt. Güç puanı diyor. Aşağı güç, e, güç yapamıyoruz da buna tıklıyoruz mu? Yine yapamıyoruz. Çünkü otuz beş tane yapamıyoruz çünkü otuz beş tane altınımız eksik. Buna da yedi saat falan kalmış. Neyse biz şunu alalım. Çıkalım. Şimdi Nita. Nita. Arkadaşlar Nita saldırı, şok dalgası ve süper gücü de ayı gücüymüş arkadaşlar. Seçiyorum. Dükkandan ücretsizler kısmından hemen her saat zaten ücretsizlik geliyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Ücretsiz kısmından aldık. Galiba bugün e, <laughs> baya bir kostüm yani alacağız. Ücretsizler kısmından hemen açalım. Ay nefes nefese kaldım ya. Ay, tamam. Tamam. Bunlar ne? Tıkladık. Ne oldu şimdi?
Nasıl etkin?
People get a move on.
Tamam kardeşim, tamam. Ee, şimdi bir oyun daha oynayalım sizinle beraber. Kaç dakika olmuş? on dört dakikada bitiririz zaten. Evet. Şimdi şu El Primo'nun bir içini bitirelim. Gel buraya kardeşim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Sen ne yapıyorsun? Sen ölmek mi istiyorsun? Gel. Gel. Daha ayı gücünü kullanmadım bu arada. Bu arada ayı gücünü biraz şimdi kullanacağım. Ölmüş bu arada. Tamam. Gel gel. İkimiz saldırak Hulkçuyum. Öldü lan neyse. Geber. Oğlum ne güzel oynuyorum değil mi ya? Diyorum şunu da yorumlara şey yapıyorum. Sen çok kötü oynuyorsun. Bir küfür ya. Ya yapıyor musunuz? Arkadaşlar bu arada sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen yorumlara küfürlü şeyler yazmayın. Lütfen yorumlara küfürlü şeyler yazmayalım. Gel kardeşim gel. Bum bum bum. Gel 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 gel. Lütfen yorumlara küfürlü şeyler yazmayalım arkadaşlar. Yani lütfen arkadaşlar küfürlü şeyler yazmayalım. Yani atıyorum bu yer, atıyorum mesela A M K mesela A M K diyorum. Ya da O Ç yazmayın mesela, O nokta Ç ya da A M K yazmayın. Bunlar arkadaşlar küfür sayılıyor biliyorsunuz ki. Ee, o yüzden lütfen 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 lütfen. on tane elmasımızı aldık. Lütfen arkadaşlar öyle küfür yazmayalım. Bir de sizden son birkaç ricamda bulunmak istiyorum. İki tane abonemiz var arkadaşlar. İki tane falan abonemiz var. Ee, lütfen sizden ricam. Lütfen sizden ricam. Lütfen ama lütfen ama lütfen ee, abone ve like abone ve like atmayı unutmayın diyorum sizlere. Bir de çanı açmayı unutmayın arkadaşlar lütfen Allah aşkına. Allah'ınızı sever. Ya isteyen alsın, beni beğenen abone olsun olmasın yani ne fark edecek. Oğlum ne biçim öldürdü lan bu da. Ne? Boom. Aga be, yenildik. Olsun arkadaşlar. Çok az çok az oynadık ya, bir birkaç defa daha oynayalım.
Eee hesaplaşmadayız. Tekrar bir tane daha gelmiş herhalde. Evet. Evet, altı yüz, e, e, altı yüz kırk tane daha elmasımızı, aman altınımızı aldık. Sıradaki hedef doksan beş tanesi şeymiş. Okey. Okey abi. Ücretsizlerden var galiba bir tane. Orada çünkü ücretsiz yazıyordum. Dur abi. Yeni ay yıllık kredisi diye bir kredi varmış. Oradan da kredimizi aldık. El Primo açıldı. Bugün iki tane savaşçı açtık arkadaşlar. Tamam. Bu da mı Ender? İkinci Ender savaşçımızı açtık arkadaşlar. Bu da bizim ikinci Ender savaşçımız. Savaşçımız. Süper, aa, süper Ender. Sonraki de buymuş. Bir tane daha ücretsiz aldım. Bu şeyde sıkıntı var herhalde ya. Allah Allah. Niye bu böyle? Tamam tamam. Kromik anladım. Daha kromik savaşçı var. Evet. Burada dönüp duruyor mu iki saat? Ah. Dur bir bu gitsin. Ben geliyorum. Başladım. Evet arkadaşlar geldim. Ee, iki dakika bir işim vardı. Hem şu Emine kardeşimize e, videoda e, videoda olduklarımı söyledim. Emine kardeşimiz mesaj atmış bana YouTube'dan, normal yorum kısmından. Biz onunla bir iki dakika e, bana bir soru sormuştu. Onu hemen cevapladım. Ya soru soru demeyeyim de yani normal şey. Cevapladım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün iki tane savaşçı açtım. Bakın El Primo, Nita ve Shelly, toplam üç savaşçımız var. Bugün de iki tane de savaşçı açtım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Like atıp abone olmayı, bir de çan işaretini açıp video öneriniz varsa yorumda yazmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bütün bak arkadaşlar, bütün yorumları okuyacağım bir dahaki videomda. İsimlerini ama. Bay bay.